Bir makam aracı mı geçecek, ne geçecek diye trafiği kapatıyorlar. Yangın bölgesinde. Arkada itfaiyeler bekliyor. Ama tabii geçen daha önemli olduğu için yangın önemli değil. Bu kadar. Evet, itfaiye orada bekliyor. Polis de yolu burada kapatmışlar sağ olsun. Sayın Recep Tayyip Erdoğan geçiyormuş. Aha konvoy. Yangın bölgesinde itfaiye arkasındaki konvoy sanki bana yangın söndürüyor beyefendi. Konvoyu daha ile devam ediyor. Ve itfaiye de arkada daha ile bekliyor.
İstediğimiz bu bizim. Başka bir şey istemiyoruz.
Onun için
Ekmek teknemiz buyurun.
Turistik seyahate gelmedik. Birileri turistik seyahat yapabilir ama biz turistik seyahate gelmedik.
Allah razı olsun.
İlk tespiti burada yaptırdık zaten. İlk burada. Hepsi yapıldı.
Hepsi yapılıyor. Hepsi yapılıyor.
Tespit yapıldı.
Yapıldı.
Evet.
Zaten en çok evde burada yapıldı.
İstediğimiz bu bizim. Başka bir şey istemiyoruz.
Onun için
Ekmek teknemiz buyurun.
Turistik seyahate gelmedik. Birileri turistik seyahat yapabilir ama biz turistik seyahate gelmedik.
Allah razı olsun.
İlk tespiti burada yaptırdık zaten. İlk burada. Hepsi yapıldı.
Hepsi yapılıyor. Hepsi yapılıyor.
Tespit yapıldı.
Yapıldı.
Hepsi yapılıyor.
Zaten en çok evde burada yapıldı.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.